Çeyizhanem YouTube kanalımdan ve de mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte tandır tadında şöyle çok güzel tavuk pirzolalar yapacağız arkadaşlar. İlk önce baharatlanmadan önce patateslerimi tavama koyup güzelce baharatlandırıp kızartmaya başlıyorum. Daha sonra pirzolalarımızı kızartacağım. Patateslerimi küp küp doğradım. Tavamın içerisine alacağım. Tavama patateslerimi ilave etmeden önce şöyle 4-5 kaşık kadar sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Daha sonra üzerine doğramış olduğum patateslerimi güzelce ilave ediyorum. Önceden tavanızı ısıtırsanız yemeğiniz daha lezzetli olur arkadaşlar. Şöyle patateslerimi koydum. Güzelce altını en kısık ayara aldım. Kapağını da kapatıyorum ve güzelce patateslerimin birazcık pişmesini bekliyorum. Bu arada tavuk pirzolalarımızı terbiyeliyoruz. Pirzolalarımızın üzerine şöyle baharatlarımızı ilave edeceğiz. Bir tatlı kaşığından fazla tuzumuz var. Kırmızı pul biberimiz var. Siz toz biber de kullanabilirsiniz. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar kekiğim var. Yeni baharım var ve karabiberim var. Bunları şöyle güzelce karıştırıyorum ve tavuklarımın üzerine şöyle ekiyorum. Daha sonra üzerine 5-6 kaşık kadar sıvı yağ ekiyorum. Şöyle tavuklarımızı lezzetlendirmek amacıyla. Şimdi bu baharatları ve yağ karışımını şöyle tavuk butlarımızın her tarafını güzelce yediriyorum. Eğer vaktiniz varsa bu işlemi akşamdan yapın ya da 2-3 saat önceden yapıp dolabınızda dinlendirdikten sonra güzelce yemeğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi güzelce tencereme diziyorum. Tavamızı güzelce ısıttım. Daha sonra üzerine terbiyelemiş olduğum tavuk pirzolalarımı şöyle güzelce diziyorum. İlk önce birinci yüzleri pişecek. Daha sonra da ikinci yüzlerini pişireceğiz arkadaşlar. Şöyle güzelce diziyoruz. Pirzolalarımızı güzelce tencereme dizdikten sonra şöyle ağzını bir kapak yardımıyla kapatıyorum. Suyunu çektikten sonra kızartma işlemine geçiyoruz. Şimdi patateslerimize bakıyoruz. Patateslerimiz de yavaş yavaş pişmeye başladı. Şöyle güzelce patateslerimizi çeviriyoruz. Ağzını kapalı pişiriyoruz ki yumuşasın, güzel olsun diye. Baharatlarını da birazdan üzerine ilave edeceğim.
Tekrar patateslerimi böyle sürekli karıştırıyorum ki her tarafı eşit pişsin diye. Mükemmel bir akşam ya da öğlen yemeği yapabilirsiniz. Misafirlerinize yapabilirsiniz. Şöyle tekrar karıştırıyorum ve ağzını kapatıyorum tavamızın ki patateslerimiz güzel pişsin diye. Tavuklarımız da şöyle görebiliyorsanız şuradan itibaren pişmeye başladı. Fazla kapağını açmak istemiyorum ki içerisinde tavuk hamur gibi tandır tadında pişsin diye. Hemen böyle çevirmiyorum. Bir yarım saat kadar tek yüzünü pişiriyorum. Ondan sonra diğer yüzünü çevireceğim. Kızartmaya başlayacağım. Bu arada tavuklarımız pişerken şöyle baget ekmeğimiz var. Onlar da şöyle güzelce dilim dilim yapıp tereyağında kızartıp yemeğimizin yanına garnitür olarak servis yapacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi dilim dilim doğruyorum. Güzelce tereyağında kızartacağım. Ekmeklerimizi de güzelce dilimledim. Birazdan tereyağında bolca kızartacağım. Bakın arkadaşlar, yemeğimiz suyunu bırakmaya başladı. Güzelce pişiyor. Patateslerimiz de pişmek üzere. Şöyle yavaş yavaş pişmeye başladı. Şimdi üzerine baharatlarını ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir tatlı kaşığından biraz fazla kırmızı pul biberim var. Bir tatlı kaşığı kadar da kekiğim var. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Patatesimin üzerine ekiyorum. Güzelce bol soslu patates yemeğimizi de yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş kızartıyorum. Yağsı yetersiz gelirse yağ ilavesi yapacağım ama şu an için gerek duymuyorum. Tekrar yemeğimizin kapağını kapatıyorum. Az kapalı şekilde pişiriyorum. Bakın arkadaşlar, soslu patatesimiz gayet güzel pişiyor. Yavaş yavaş kısık ayarda pişiriyorum. Hiç acele etmeyin. Eğer patatesin altını çok fazla yakarsanız patatesinizin içerisi çiğ kalır arkadaşlar. O yüzden yavaş yavaş kendi halinde pişmesini bekleyin. Gayet güzel pişiyor. Şöyle pirzolalarımızı bir defa çeviriyoruz arkadaşlar. Birazcık bir yüzleri pişti. Şimdi ikinci yüzlerini de çeviriyoruz ki içerisi çiğ kalmasın. Gayet güzel nar gibi kızarabilsin diye. Şöyle sosu da gayet güzel oluyor arkadaşlar. Pirzolalarımız kızaracak, nar gibi olacak inşallah. Soslu patateslerimiz gayet güzel pişti arkadaşlar. Şöyle tekrar biraz daha kızarmasını bekliyorum. Harika oldu. Şöyle.
Birazcık daha pişsin, içi dışı bir pişsin. Şöyle bekleyelim. Biraz da şöyle tavamızı sallayıp hepsini aynı yönde pişirmeye çalışıyorum. Pirzolalarımız da gayet güzel oluyor. Tekrar şöyle diğer yüzlerini çeviriyorum ki içleri çiğ kalmasın diye. Şöyle. Bundan sonra kızarma aşamasına geçecek inşallah. Soslu patatesimiz gayet güzel pişti. Onu bir kenara dinlendirmeye aldım. Şimdi pirzolalarımızın pişmesini bekliyoruz. Tereyağımızı güzelce erittim. İçerisine şöyle dilimlemiş olduğum baget ekmeklerimden koyuyorum. Güzelce bu yağda ekmeklerimizi kızartacağız. Tekrar pirzolalarımı şöyle çeviriyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel kızardılar. Diğer yüzlerini de kızartıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi nar gibi kızardılar. Ekmeklerimizi şöyle çeviriyorum. Bunlar da nar gibi kızardı arkadaşlar. Tereyağında, bol tereyağında kızartıyoruz. Ekmeklerimizin üzerine şöyle pul biber, birazcık da kekik serpiyoruz. Ve servis tabağımıza alıyoruz. Ekmeklerimiz kızardı. Şimdi tavuklarımızı şöyle bir kere daha çeviriyorum. Bakın arkadaşlar, nar gibi kızardı. Tandır tadında oldu. Gayet de lezzetli oldu. Şöyle bu yüzden de tekrar kızartıyoruz. Biraz da böyle kızarmasını bekliyoruz. Şöyle güzelce ekmeklerimi kızarttım. Üzerine de pirzolamı koydum. Kızartmış olduğum tavuk pirzolamı arkadaşlar. Yanına şöyle soslu patates yaptık. Bol yeşillikli, yeşillik ve turptan oluşan şöyle güzel bir tabak hazırladık. Yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer zil sesini açarsanız göndermiş olduğum videolardan anlık haberdar olursunuz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.